Burası e, Murgul Damar e, Karagölü. Burası doğal zenginliği olan güzel bir yer. Harika bir yer. Gelinmesi, görülmesi gereken bir yer. Buradaki havayı solunması gerekiyor. Çok güzel bir yer, harika bir yer. Şuradaki doğaya müthiş diye bir bakın. Harika bir yer. Tavsiye ederim. Kesinlikle gelinmesi gereken bir yer.
Arkadaşlar burası Murgul Damar Karagölü. Ben daha önceden birkaç kere gelmiştim. Ee, arkadaşlara tavsiyem getirdim. Gördüler. Onlar da beğendiler. Bir an önce buranın türün, turizme açılmasını tavsiye ediyorum. Yoksa doğada kaybolup gidecek. O kadar.